Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Raşit. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hot Wheels Matchbox karışık böyle arabalarım var. Böyle başka markalar da var. Onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız incelemeye şöyle bir başlayalım. İlk önce ben şu arabadan başlamak istiyorum. Bu da ee, neymiş? Mercedes-Benz C L K Convertible diye bir araba. Böyle güzel bayağı yani. E, Matchbox markasının eski üretim arabalarından biri. Bayağı eski yani. Şöyle baktığımız zaman, <laughs> pardon, kadrajdan çıktı. Şöyle bayağı güzel bir arabası. Şöyle ön camı varmış da kırılmış arkadaşlar. Şöyle bir tane ee, Corvette var. yetmiş dokuz Corvette miydi bu, hatırlamıyorum. Hot Wheels'ın doğum günü hediyesi bu da bana. Ablam almıştı. Böyle gayet güzel bir arabası. Herhalde yetmiş dokuz Corvette'li, tam hatırlamıyorum. Ee, yine <laughs> araba kadrajdan çıktı. Heyecanlandım herhalde birazcık. Ee, böyle bir arabası. Hot Wheels'ın Corvette marka bir arabası. Bunun Corvette olduğuna eminim. Şöyle. Bilenler varsa bu arabanın tam adını bana yazsın yorumlardan. Şöyle. Bu da markasız bir minibüs ama Renault marka olduğunu düşünüyorum. Ee, Renault'un minibüslerine benziyor şöyle e, baktığımız zaman. Önden baktığımız zaman mesela yine Renault'un şeylerine benziyor. Onu da şöyle bir dursun bakayım. Bir tane böyle neymiş bunun markası? Ee, Teamsters marka bir arabamız var. Böyle güzel bir minibüs bu da. Böyle minibüs olması lazım. Otobüse benzemiyor çünkü çok. Güzel bir arabası. Tam bu arabanın da gerçek adını hiç bilmiyorum. Bunu da böyle bir koyalım. Bu da böyle bir Formula bir arabası. Bunun da markası yok da bu Can Oyuncak diye bir şeyindi. Böyle güzel bir araba Formula bir. Başka ne varmış şöyle. Bu da bir tane Mazda Furai. Bu da eski üretim. Şu logosundan anlaşılır. Hot Wheels'ın eski logosu arkadaşlar. Bu da böyle. E, bundan bir tane daha olacaktı. Bunun şöyle pırpırı yok. Şurası da kırılmış. Bir tane böyle pırpır olan vardı. Aa, bu da böyle bir tane tırım var. Şunun öyle arkası da var, göstereyim. Şöyle iki tane yok. Bu böyle arkası. Böyle tır. Ne deniyor ona? Dorse mi deniyor? Bir şey deniyor ya işte. Çok ben de bilmiyorum. Şöyle birazcık daha. Şurada bir devrilmiş bir araba var. Bu da Matchbox marka. Şöyle.
Tam netleyemedi kamera ama Matchbox'ın eski, heh şöyle. Matchbox'ın eski üretim arabalarından biri. Burada böyle e, şöyle göstereyim. Böyle eski üretim arabalarından biri. Burada böyle yine markasız bir Lamborghini mi bu? Herhalde Lamborghini olması lazım. Bir arabası var. Bu da böyle. Bu arada şu minibüste şöyle bir Mercedes e, logosu gibi bir şey var ama Volkswagen'in böyle minibüslerine de benziyor. Bilmiyorum vallahi ne olduğunu anlamış değilim. Bu da Porsche. Ay, <laughs> telaffuz hiç edemiyorum arkadaşlar. Sıfır. Porsche. Porsche dedim ya yanlışlıkla. Porsche arkadaşlar. Niye Porsche diyorum ben bu Porsche'ye anlamıyorum zaten. Neyse. yetmiş bir Porsche dokuz yüz on bir Hot Wheels'ın arabası. Bu da böyle. Ay düşürdüm. Nereye düşürdüm? Burada. Kameradan bakmaya çalışıyorum bir de şimdi. Böyle Hot Wheels'ın arabası. Bunu da çok severim. Bunu da bu arada bir bilgi vereyim. Bunu L G S sınavından bir gün önce almıştım. Yani böyle. Burada bir tane B M W var. Bu da Hot Wheels'ın olması lazım. Bu da böyle Hot Wheels'ın B M W ne bu? iki bin on birde üretilmişler. Şurasında bir şeyler yazıyordu ama arkadaşlar iki dakika ben şöyle bir bakayım. Hmm, arkadaşlar hiç okuyamıyorum ben de. Şöyle iki bin on bir Mattel yazıyor. Netleyebilecek mi bilmiyorum kamera. Netledi. Şu bakın şurasında böyle kabartmalar var. iki bin on bir yazıyor orada. Mattel yazıyor. E, bu da B M W'nin bir arabası. Hot Wheels'ın herhalde eski üretim yine arabalarından biri. Burada yine Matchbox var. Böyle güzel e, Matchbox marka bir böyle ne bu? iki bin yirmi Honda E. Ay bunu da çok severim. Çok tatlı küçük bir araba. Bunlarda da arkadaşlar yine burada bazı arabalar da var, şimdi söylerim. Bir tane markette, bir zincir markette, şimdi ismini vermeyeyim. Böyle e, e, iki al bir öde kampanyası vardı. Ben de ondan yararlanıp bunları almıştım. Ha, bu da öyle. Aynı zamanda aldım bunları da. Bu da bir Tesla Model Y. Bakın Matchbox'ın bu da. Şöyle. Bu da yine Teamsters diye bir markanın arabası. Arkadaşlar bu arabaların işte bazıları yurt dışından falan geldi bana. Yani öyle bir şey işte yurt dışından geldi. Kuzenlerim getirmişlerdi bazılarını.
Almanya'dan getirmişlerdi. İşte mesela bu onlardan biri. Burada daha bir sürü var. Bu da onlardan biri. İşte bazılarını da böyle ben aldım. İşte gezdim bayağı böyle al-, bulabilmek için. Mesela şu Almanya'dan geldi bana. Bu da. Şu, şu da. Şöyle başka bir tane de polis arabası göstermiştim ya. O da burada, işte bu da. Almanya'dan geldi. Bazılarını ben kendim göz, e, gezip görerek buldum. Ee, gezip gördüm, buldum. Mesela bu da yurt dışından gelmişti. Yurt dışından geldi dediklerim böyle işte. Teamsters markaların hepsi yurt dışından geldi. Bu da. Bu da işte, bu da Bugatti'ye benziyor ama arkadaşlar bunu da bilen, tanıyan varsa yazsın. Ya da olmayan bir araba da olabilir gerçekte. Bu da Jeep. Bunu da mesela ben gezip görerek almıştım. Bulmuştum. Marketlere geliyor ya böyle arabalar falan. Kovalıyorum ben de. Bulmuştum. Jeep Wrangler Superlift. O da yurt dışından geldi. Böyle bir kamyon. Ne bu acaba? Bunun markasını da bilen, çıkaran varsa yazsın. Böyle bir araba var. Bu da yurt dışından geldi. Böyle. Bunu da ben gezip görerek almıştım yine. Bunu da bir tane zincir markette yine. Şimdi ismini vermeyeyim. Ee, reklam olmasın. Böyle indirim var zannetmiştim ama halbuki indirim yokmuş ama yine de almış oldum. Bu da yine yurt dışından geldi. Böyle bir kamyon. Bunu da ben gezip görerek aldım, buldum ama çok kalitesizler gerçekten bunlar. Çok kalitesizler ya. Ha mesela bunların şu bir, iki, şunlar bir de Lamborghini dediğim Lamborghini oldu düşünün. Bunu da çıkarabilen varsa yazsın. Bunlar bir setti. Bunları da ben böyle oyuncakçıdan almıştım. Bu da yurt dışından geldi arkadaşlar. Zaten dedim ya, Teamsters markası bunlar. Matchbox. Bunu da ben gezip görerek aldım yine. Buldum. Marketlerden almıştım bunları da. Şöyle. Birazcık <laughs> boynum ağrıdı arkadaşlar. Bu da Matchbox bir araba. Bunu da marketten gezip görerek aldım. İşte bunu aldığımda bunu alalı, bunu alalı bir sene oluyor. Buradaki bazı arabaları da alalı yine bir sene falan oluyor. Tam tarihlerini veremeyeceğim. Mesela şu arabayı da alalı yine bayağı beş altı ay oldu. Bunu bir sene oldu mesela şu Tesla'yı alalı falan. Anladınız mı? Yani zaman dilimlerini şimdi tam veremeyeceğim. Ha, bu arada ben işte Sinop'tan İstanbul'a taşındım. Normal biz önceden İstanbul'da yaşıyorduk arkadaşlar. Sinop'a taşındık. Sonra yine İstanbul'a taşındık. İşte ben bunların bazılarını böyle Sinop'tayken aldım. Sinop'tayken aldığım arabalar. <laughs> Bilgi de söyleyeyim dedim. Aa, düşürdüm. Bu da Sinop'tan almıştım mesela işte. Bunu da yine bir zincir marketten almıştım. Matchbox. Rivian R bir T. Bunu da yine bir zincir marketten aldığım bir araba geliyor.
Bakın şöyle. Bu arabayı da çok seviyorum. Yani güzel yapmışlar. Gerçekten böyle gayet güzel bence. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence iyi ya. Bunu da yine gezip görerek aldım. Buldum. Ama bunu bir oyuncakçıdan almıştım. Bununla beraber bir araba daha almıştım. Onu da göstereyim. Hot Wheels almıştım. Bu da Matchbox. Bu da yurt dışından gelen arabalardan yine. Hot Wheels'ların çoğu yurt dışından al- geldi. Kiminde ben gezip görerek aldım. Ama burada da Hot Wheels'lar var genelde. Şöyle güzel arabalar var yani. Bu arabayı ben, bu da yurt dışından gelmişti. Kendi elimle harap ettim arkadaşlar. Mahvettim. O da eski üretimdi. Mahvettim bu arabayı ya. Çok güzel, çok harika bir arabaydı. Mahvettim. Hatam işte. <laughs> En büyük hatam bu. Bu da böyle. Bu da yurt dışından geldi. Bunu da işte ben aldım. Hot Wheels. Heh, bunu da işte o oyuncakçıdan aldım. seksen Chevy El Camino. Hot Wheels. Sonra şurada var. Şöyle ilk altını göstereyim. Çünkü ben söylemeyi unutuyorum bazen hangi model olduğunu filan. Siz buradan okursunuz. Matchbox Ford Coupe Model B bin dokuz yüz otuz iki Ford'muş. Bunu da yine gezip görerek almıştım. Ha, bu da Ford Escort iki bin. Böyle beyaz ya, çok bir şey şey yapmıyor. Bunu böyle arkası siyah bir yere getirsem. Şöyle. Netlemiyor kamera ya kafayı. Heh. Ford Escort R S iki bin Hot Wheels'ın. Ama Hot Wheels'ın hatalı üretimi yani Hot Wheels'ın ismini yazmamışlar. Arabası. Polis arabası. Ford Fusion. Fusion. Ne diye şey yapıyorsa. Bu da Ford Mustang. Mustang Match'miş. Pırpır camı falan varmış. Hepsi çıkmış buradan. Bu da eski üretim. Bu da Dodge Challenger'ın böyle günümüze yakın modelleri yani. Sonradan çıkan. Bir tane daha Dodge Challenger olması lazımdı. Şu kenardaymış orada mesela. Bu da, bu da yetmiş dokuz Camaro muydu? seksen. Mesela şu seksen, bakın şu. Bunlar da Chevrolet'in. Bu da oradaki mavi araba da güzel yapmışlar dediğimde bakın şu da Chevrolet'in. İşte daha nasıl gösterebilirim? Neredeydi o araba şimdi? <laughs> Arabayı kaybettim arkadaşlar. Ha. Bu da Chevrolet'in. Bir sürü Chevrolet arabası var zaten. Bu seksen iki Camaro muydu? seksen bir miydi? Bir bakalım şöyle.
seksen bir Camaro'ymuş. Bunun altında tam bir şey yazmıyor. Camaro Z yirmi sekiz yazıyor ama yetmiş dokuz Camaro falan herhalde bu da. Şunu bir alalım. O da altmış dokuz mesela. Hani harap ettim, mahvettiğim araba var diyordum ya. İşte o da bu. Bu da altmış dokuz Camaro. İşte bunlar da böyle Sinop'tayken aldığım arabalar. Bu da Hot Wheels'ın Maximum Leeway diye yaptı. Kötü bir araba. Bu da eski üretim. Bu da yurt dışından geldi. Ee, eski üretim bir Hot Wheels. Bunu ben iki bin iki bin dört üre-, arası üretim olduğunu düşünüyorum. Çünkü logosu öyle yani. Eski üretim. Bayağı elimdeki en eski araba bu olabilir. Bu da çok sevdiğim bir araba. Matchbox'ın bin dokuz yüz altmış dokuz B M W iki bin iki gerçekten. <laughs> Önünü kapadım arabanın şöyle. Çok harika, çok severek beğendiğim, ku-, böyle sergilediğim bir araba. elli yedi Ford. Bu da iki al. Şunların ikisini de yine o zincir marketteki iki al bir öde kampanyasından şey yaptım. Bu elli yedi Ford. Onu da şöyle bir tam göstereyim. Matchbox'ın şöyle. Bunu da güzel yapmışlar bayağı ya. elli yedi Ford Custom üç bin. Ay üç bin diyorum, tövbe estağfurullah. üç yüz. Gayet iyi. Hani Sinop'tayken falan aldım arabalar. Bu da Matchbox seksen Mercedes Benz ve yüz yirmi üç vagon. Bu da Pagani Huayra. Sinop'ta aldım arabalar işte bunlar, yani hepsini <laughs> şimdi tam şey yapamadım. Söyleyemedim ama on yedi Pagani Huayra. Şuna bir bakalım. Bu da McLaren Elva. Hot Wheels'in, bunları Sinop'tayken falan almıştım. Şöyle önünü önünü bir gösterelim. Pagani de şurada. Şöyle. Bu da Nissan'ın bir arabası bildiğim kadarıyla. Ben bunu başta Opel zannetmiştim ama Nissan'mış. Tam da yazmıyor bir şey ya. Şöyle bir okumaya çalışayım arkadaşlar ben. Bu sırada şöyle bir okumaya çalışayım bakayım ben. Bir okumaya çalışayım. Arkadaşlar bu da böyle. Ee, <laughs> sürekli okumaya çalışayım dedim. Göremiyorum çünkü. Hot Wheels. Hot Wheels. <laughs> İyice dilim dönmemeye başladı. Şöyle bir ne olduğunu bir bakayım şunun arkadaşlar. Anlayamadım. Allah Allah, tövbe tövbe. Ya bu Nissan'ın bir arabası ama bir şey Z yazıyor sanki. Evo Z mi yazıyor? Garip bir şeyler yazıyor. Video da biraz uzadı arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu da Shelby G T beş yüz. Bu da yurt dışından gelmiş. Hot Wheels'ın. Bu da yurt dışından gelmişti bu arada. İşte dediğim gibi yani. Kuzenlerim getirmişlerdi. Bu da böyle yurt dışından gelmişti. Bu da geldi. Şu ikisi de yurt dışından geldi arkadaşlar. Yine ya yurt dışından ben almadım işte. Tanıdıklarım falan getirdi.
Bu da Audi A sekiz Maisto diye bir markanın. Bu da yine Mazda Furai. Böyle pırpırı var burada. Pırpırı yok değil mi? Bunda pırpırı var. Şurada arabalar kalmış. Bu da yine Ford Escort'un. Bunu da babam almıştı bana. R S iki bin kırmızısı. Bu da yurt dışından geldi. Dodge Challenger'ın işte eski modeli. Böyle. Bu da ben yine aldım. Gezip görerek aldım. Bu da Hot Wheels. Bu da Hot Wheels'tı bu arada. Ee, bu da Hot Wheels'ındı. Şu turuncu araba. Ay, kameraya vurdum yanlışlıkla. Vallahi kameraya vurdum ama bir şey olmaz. Vallahi vurdum. Bu da Mario Kart arabası. Şöyle. Bu da güzel. Evet arkadaşlar, böyleydi yani koleksiyonum. Bu arada bu da Hot Wheels'ın. Bu araba da Hot Wheels'ın. Koleksiyonum böyleydi arkadaşlar. Yani söylediğim gibi bayağı da bir araba oldu burada arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şöyle arabaların hepsine şöyle bir topluca bir bakalım. Arkadaşlar yanlışlıkla az önce videoyu kapatmışım. Ne olur üstteki videoyu izliyor, izlediyseniz bu videoyu da izleyin. Kapatmışım ya diyecektim, arabaları şöyle topluca bir çekecektim. Ee, ekleme yapamadım. Edit uygulamalarından nasıl işte yapılca, yapılıyor falan onları öğreneceğim. Eklemeler falan. Ee, yani hepsine bakalım derken videoya kapandı. Yanlışlıkla elim çarptı. Ne olur üstteki videoyu izlediyseniz bu videoyu da bir izleyin. Şu arabaların hepsini bir topluca gösterecektim. Şöyle gösterecektim arkadaşlar işte. Ay büyüttüm yanlışlıkla <laughs> işte kamerayı bir türlü şey yapamadım. Ee, yani üstteki videoyu izlediyseniz bu, bu videoyu da izleyin. Şimdi bir topluca göstereceğim arabalarımı. Ondan sonra yani kayda devam edip gör, e, şey yapacağım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.